Selamünaleyküm.
Dur. Ulan.
Ece şu kabloları alsanıza be.
Selamünaleyküm.
Tamam. Ee, ben size bilgi vereceğim hocam.
Şu tarafa yaklaştırayım mı başkanım size?
Ha ne oldu?
O olacak bayan, ne yapalım, bizim işimiz bu.
Ay bağırmıyor ya be bu.
O da olacak, bu da olacak.
Selam var mı?
Çek abi.
Şey,
Başkanım gel.
Müdürüm hoş geldin.
Başkanım bu ne yaptı bu?
Başkanım.
Batırdı işi.
Başkanım ısladı.
Vallahi. <laughs> Öyle bu.
Müdürüm hoş geldin.
Başkanım, e,
Adetini de yaptı oraya.
İyi tamam.
bu hediyemizi kabul etmenizi istiyoruz. Yaklaşan Hıdrellez biliyorsunuz bir iki gün sonra.
Evet.
Onun için size bir, sadece e, size değil başkan olarak on bir ilçe başkanına. Onlar da size asılsınlar. Oğlan etinden biraz isteyecekler. Hep birlikte yemenizi rica ediyoruz.
Tamam. E, Hıdrellez'e geliyoruz abi.
Kabul edersiniz.
Nerede? Buradan mı bakalım şimdi?
Buna bakmayacağız, kestireceğiniz şeyde mezbahada aşağıya şey yapar arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz.
Kabul edersiniz.
Buyurun bir şeyler içelim.
Biz teşekkür ettik başkanım. Sağ ol başkanım.
Başkanım ısladı. Hayırlı olsun.
Silecekler kızlar, yapacak bir şey yok.
Sağ bir şey olmazsa. Sağ bir şey olmazsa sal sal sal.
Salıyor mu?
Hemen korkudan çıktı. Başkanım ulak tamam değil mi artık? Tamam müjde yaptı.
Tamam, sıkıntı yok. Oğlak tamam.
<laughs>
Başkanım nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Heh, yerine buldu şimdi.
Ama zaman zaman bu örf ve adetlerimiz kalktı. Biz de Koyun Keçi Birliği olarak e, üreticilerimizin üretmiş olduğu bu oğlakların, kendi bölgemizde yetişen hayvanların bizim kendi bölgemizde tüketilmesini istiyoruz. Çünkü oğlak eti gerçekten organik, e, iyi bir et. Çocuklarımıza, gençlerimize bunların e, etinin öğretilmesi lazım.
Hadi daha var daha.
Bizim de amacımız bu. Ankara'da üç dört yerde, belirli yerlerde bu şenlikler oluyor.
Evet.
Burada siz kabul ederseniz şey yapabiliriz. üç dört tane e,
Yeme yarışması yapmayız da başka etkinlikler yaparız yani.
mesela
Diyetteyiz şimdi, yeme yarışması yaparız.
nasıl başkanım?
Başkanım bizim ve grup bir ekip.
Gruplar olacak başkanım.
Evet.
Şimdi böyle e, birkaç gün sonra Hıdrellez şenlikleri başlayacak. Biz de üreticilerimizin yetiştirmiş olduğu oğlakların, süt oğlaklarının bu Hıdrellez şenliklerinde tüketilmesini istiyoruz. İnsanların e, daha önce Hıdrellez deyince oğlak eti aklına geliyordu vatandaşımızın, ama bu zaman zaman köreldi. Şimdi yeniden canlanmasını, e, üreticilerimizin elindeki hayvanların da tüketilmesini, insanların da bu lezzetli etten e, bir tadıp onun yemesini, e, faydalanmasını sağlık açısından da biliyorsunuz organik hayvanlar bu keçiler. Süt oğlağının tadı daha farklıdır.
E, emerken annesini o zaman kesildiğinde daha lezzetlidir. Ben herkese tavsiye ediyorum. İmkanı olan e, komşusundan, arkadaşından, yakın köylüsünden, her yerden bunları tedarik edebilirler. Oğlak etinin tüketilmesini herkese e, gönülden istiyorum.
Koyun Keçi Birliği Başkanımıza e, teşekkür ediyorum. Yaptığı bu farkındalık eyleminden, etkinliğinden ötürü ve bu hediye için ayrıca teşekkür ediyorum. Kaybolan değerlerimizi tekrar hatırlatmak adına üreticinin yararına olacak bütün işlerde biz üreticilerimizle, üretici birliklerimizle birlikte hareket ediyoruz ve bundan sonra birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Umuyorum ki Malkara'daki küçükbaş hayvan üreticileri, tüm Tekirdağ'daki küçükbaş hayvan üreticileri için e, bu tip etkinlikler, geçmişe yönelik e, değerlerimizin kaybolmaması, dikkat çekici eylemler. Kendilerine nazik hediyeleri için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki Hıdrellez günü onlarla birlikte olacak Kozcuruk Mahallesi'nde. Hep beraber orada e, bu tip eylemlere, etkinliklere devam edeceğiz.